Şayet enerjide 32 bin megavatı bile bulunmayan kurulu gücümüzü 100 bin megavata çıkarmasaydık, yerli ve yenilenebilir enerji oranını bu derece artırmasaydık, bugün bulunduğumuz yerde olamazdık. Şayet sanayide, organize sanayi bölgelerimizin sayısını 192'den 332'ye yükseltip içlerini doldurmasaydık, altyapılarını kurmasaydık, endüstri bölgeleri başta olmak üzere yeni enstrümanlar geliştirmeseydik, bugün bulunduğumuz yerde olamazdık. Şayet çevre ve şehircilikte toplu konut hamleleri ve kentsel dönüşüm projeleriyle sıfır atık, katı atık, işleme, atık su arıtma, içme suyu tesisleri, millet bahçeleri gibi yatırımlarla şehirlerimizin hayat kalitesini artırmasaydık bugün bulunduğumuz yerde olmazdık. Bu örnekleri her alana teşmil etmek mümkündür. Tüm bunları şunun için anlatıyorum. Bizim ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokma hedefimiz içi boş bir vaat, altı boş bir söylem, laf olsun diye serdedilmiş bir beyan, siyaset kürsüsünden üfürülmüş bir balon değildir. Tam tersine biz önce bu iddiamızı hayata geçirecek altyapıyı kurduk. Sonra hedefimizi ilan ettik. Bunun için de sizler vasıtasıyla milletimin her bir ferdinden ülkelerine inanmalarını, bize güvenmelerini, hedefimize destek vermelerini istiyorum. Birlik, beraberlik, kardeşlik içinde yürek yüreğe, kol kola çalıştığımızda geçmişte nasıl darbeleri boşa çıkardıysak, terör örgütlerini bitme noktasına getirdiysek, Türkiye'yi bölgesinde ve dünyada sözü dinlenen, tavrı belirleyici olan bir ülke haline getirdiysek, Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Değerli misafirler, bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Bizim kavgamız ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını, değerlerini, ülkülerini içeride ve dışarıda ne pahasına olursa olsun müdafaa etme kavgasıdır. Bizim mücadelemiz Türkiye'yi siyasi, sosyal, ekonomik, askeri olarak bölgesinin en güçlü, dünyanın önde gelen devletlerinden biri haline getirme mücadelesidir. Bunun için gerektiğinde yedi düvele meydan okumaktan, gerektiğinde canımızı ortaya koymaktan, gerektiğinde nice bedeller ödemekten çekinmedik, çekinmeyiz. Geçtiğimiz 20 yılda ülkemizde hayata geçirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimlerinin tamamı da bu gayeye matuftur. Tabii bu güzel fotoğraf içinde bizi üzen en önemli husus hala eski Türkiye alışkanlıklarıyla ahlak dışı, akıl dışı, bel altı yöntemlerle yürütülmeye çalışılan muhalefet tarzıdır. Ülkenin en büyük ikinci partisinin başındaki zat çıkıyor, dünyada yaşananları, olup bitenleri yok sayarcasına pek çok hezeyanın yanında ülkemizin nükleer güç santrali projesini de karalamaya, kötülemeye çalışıyor. Ya eline diline dursun. Eğer arzu ediyorsan Akkuyu uzak değil. Akkuyu'ya gidersin. Bizim nükleer enerji santrali ne durumdaymış onu yerinde görürsün. Çünkü hayatında sen nükleer enerji santrali nedir görmedin, bilmedin, bilmiyorsun ya. Bak Bay Kemal, şimdi yakında ikinci nükleer enerji santrali de geliyor. İkincisi de geliyor. Ya biz durmuyoruz. Biz çalışıyoruz. Bizim işimiz var. İşte 100 bin megawata Türkiye'nin enerjisini çıkaran iktidar biziz. Sizin hayatınızda sadece mum vardı, mum. Gaz lambası vardı, gaz lambası. Biz ise bunu işte bu hale getirdik. Sadece bunlarla da kalmadık. İşte bak şu anda güneş enerjisi santralleri, öbür tarafta RES'ler, rüzgar enerjisi santralleri. Bunları yapan biziz ya. Sizin hayal bile edemediklerinizi biz gerçeğe dönüştürdük. Tabii bu zihniyetin köklerinin nerelere uzandığını göstermek için sizlere ülkemizin nükleer güç santrali sahibi olma hikayesini kısaca şöyle bir hatırlatayım. Ülkemizde nükleer enerji ile ilgili çalışmalar rahmetli Menderes'in vizyonuyla 1950'li yıllarda başlatılmıştır. Güney Kore'de benzer çalışmaları aynı tarihlerde başlatıyor.
Ülkemiz 1978 yılına geldiğinde bu konudaki sağlanan en somut ilerleme İsveç atom firmasından 3,5 milyar dolarlık kredi sözü alınmış olmasıdır. Bu kredi ile nükleer santral inşaatına başlanabilmesi için ülkemizin saha düzenlemesi, yol çalışmaları ve benzeri işler için 100 milyon dolarlık bir yatırım yapması gerekiyordu. Türkiye işte bu 100 milyon doları bulup santralin yollarını ve inşaatın başlaması için gereken diğer yatırımları vaktinde yapamadığı için İsveç'ten sağlanan kredi kullanılamamıştır. Ardından gelen 12 Eylül darbesiyle bu proje tamamen rafa kaldırılmıştır. Halbuki aynı tarihte Güney Kore ilk nükleer güç santralini tamamlayıp hizmete açmıştır. Rahmetli Özal nükleer santral projesini yeniden ele almış. Ancak onun ömrü de neticeyi görmeye yetmemiştir. Konu bizim hükümetlerimiz dönemine kadar bu şekilde askıda kalmaya devam etmiştir. Akkuyu'da inşa edilecek nükleer santral için çalışmaya başladığımızda önümüze hangi engellerin çıkartıldığını, hangi aleyhte kampanyaların yürütüldüğünü, hangi provokasyonların tertip edildiğini bilmiyorum. Acaba sizler de biliyor musunuz? Kararlı bir mücadelenin ardından nihayet Akkuyu'daki santralin temelini attık ve inşasına başladık. İnşallah iki üniteyi 2023 yılında hizmete alacağız. Peki dünyanın 32 farklı ülkesinde 443 nükleer santral faaliyetteyken, halen inşası süren santraller varken niçin ülkemiz bu imkandan mahrum edilmeye çalışılıyor dersiniz? Türkiye'nin en stratejik projelerinden olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali bu ülkenin ekmeğini yiyen, suyunu içen birisini niçin rahatsız eder? Daha önemlisi bu menfi kampanyaya ülkenin ikinci büyük partisinin genel başkanının da katılmasının sebebi ne olabilir?